Ali Öztunç'tan eyt açıklaması. TV100'ün canlı yayınında açıklama yapan CHP Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç, 3600 bizim sayemizde çıktı. Emekliye ikramiye bizim sayemizde, taşerona kadro bizim sayemizde oldu. Kemal Kılıçdaroğlu söyledi. Söyledi, yaptılar. Emeklilikte yaşa takılanları da söylüyoruz, onu da yapmak zorunda kalacaklar. Onlar yapmazsa biz yapacağız dedi. TV100'de katıldığı programda konuşan CHP Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç, EYT hakkında açıklamalarda bulundu. 3600 bizim sayemizde çıktı diyen Öztunç, EYT'yi de çıkartacağız dedi. Hükümetin EYT'yi çıkartma ihtimali olduğunu dile getiren Ali Öztunç, seçime giderken milleti nasıl kandırırım derdine düştükleri için EYT'yi çıkartma ihtimalleri var dedi. Öztunç, biz geldiğimiz zaman EYT'yi çıkartacağız. 3600 bizim sayemizde çıktı. Emekliye ikramiye bizim sayemizde, taşerona kadro bizim sayemizde oldu. Kemal Kılıçdaroğlu söyledi, söyledi, yaptılar. EYT'yi de söylüyoruz, onu da yapmak zorunda kalacaklar. Onlar yapmazlarsa biz yapacağız dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.